Herkese selamlar. <laughs> Turnenin ilk gününden size ben de odamı dolaştırmak istiyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Çok şirin, küçük, fiyatı daha uygun <laughs> bir e, odam var. Önce şöyle göstereyim size. Mutfak dışarıda. Mutfak burada. <laughs> Ondan sonra e, giyinme kısmı da hemen girişte gördüğünüz gibi. Fazla şeye gerek yok. Banyo. Ee, Allah'tan e, küvet var. Ee, burada bir dolabım daha var. Ee, turne için getirdiğim <laughs> iki tane tişörtü sakladım. <laughs> Ee, burada çok nezih bir oturma grubu. Şurada ofisim. <laughs> Burada yatağım. Orada da diğer bir misafir bölgesi var. Ee, ve burada da ufak bir e, çay hazırlama ünitesi var. E, bunun için ekstra çaba sarf edildi. E, burada bir adet e, minibar söz konusu. E, ve e, dünyada sadece üç kişide olan e, bu özel e, sanat eseri de e, duvarımı süslüyor. E, umarım keyif almışsınızdır bu mini bir turumuzdan. <laughs> Eğer siz de çok çalışırsanız bir gün <laughs> şirinleri görebilirsiniz. <laughs> Görüşürüz.